Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi Brookhaven hikayesini hikayesi oynayacağız. Evet, Talha da yanımda. Talha ses ver.
Evet, buradayım, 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 buradayım.
Evet, şimdi ist- istiyorsanız abone olup like attıysanız yeni kanalımıza geçelim hikaye. bir, iki ve üç. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Yey, bugün de ne güzel.
Alo. Dım dım dım. Alo kanka.
Ne oldu alo?
Neredesin?
Ben şu an yürüyorum. Birazdan araba almaya gideceğim.
He, nerede yürüyorsun?
He şey otelin oradayım ya.
He, birlikte yürüyek mi ya? Ben de yürüyüşe başladım.
He ne oldu?
Ambulans şoförü. Yani doktor sayılırım.
Neyse tamam, ben oraya gelirim arabayla, tamam mı? Geliyorum, hadi bay bay.
Tam arkandayım ben.
He oradasın, hadi tamam bay bay. Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de iyi. O zaman sen bir şey doktor dok şey hastanene git, ben bir şey bir işim var, geleceğim.
Tamam kanka, görüşürüz.
Tamam görüşürüz hadi. Dur şuradan arabamı çıkarayım bir.
Tamam, tamam.
Bu arabayı da çok seviyorum, üstü açık.
Gidelim şöyle.
Hızı fullleyeyim. Ben biraz şehri gezecektim de ondan. Huu. Allah! Allah! Ay tosladım şuraya. Tamam gidelim şimdi. Huu. Git gaza bas. Uy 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 uy. İşte bu. Çok seviyorum be bu arabayı. Ne güzel gidiyor. Allah. Şu tünelden geçelim şöyle bir. Huu. Gidelim şöyle bir.
Nerede kanka?
Oyt. Şöyle gidelim. Huu. Oh.
Na, haber geldi. Geliyorum.
Oh, çok ağrıyor benim. Oh. Uf, yardıma gelin. Bayağı belim ağrıyor. Her yerim kırıldı. Bayağı şu yüksekten düştüm.
Evet kanka.
Gel. Gel buraya. Ya çok azdı.
Ah, çok ağrıyor her yerim.
Ee, buraya.
Oh, çok ağrıyor. Uf, neredeyim ben?
İyi misiniz?
Bütün her yerim kan oldu.
Çok büyük bir kaza geçirdiniz. Bekleyin, geliyorum.
Of, çok her yerim ağrıyor.
Gelin buna. Buna gelin.
Oh,
Hop. Gidiyoruz.
ağrıyor her yerim.
Bekle. Buradan gid.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bitti. Ben de iyileştim. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Ben de.
Ve bye bye.